Hatay'ın Reyhanlı ilçesi Cilvegözü sınır kapısında meydana gelen patlama sonrasında İçişleri Bakanı Muammer Güler, Adalet Bakanı Sadullah Ergin ile Gümrük ve Ticaret Bakanı Hayati Yazıcı incelemelerde bulunmak üzere Hatay'a geldi.
19 tane araç var olay yerinde. Onları da yarına bıraktık olay yeri incelemeleri.
Yukarı çıkacak. Program öyleymiş.
Patlamanın meydana geldiği Cilvegözü sınır kapısında yapılan inceleme sonrasında İçişleri Bakanı Muammer Güler, Gümrük ve Ticaret Bakanı Hayati Yazıcı ve Hatay Valisi Mehmet Celalettin Lekesiz ile birlikte Hatay Havaalanı VIP salonunda düzenlenen basın toplantısında konuşan Adalet Bakanı Sadullah Ergin, bomba yüklü aracın Suriye'den geldiğinin çok net bir şekilde görüntülerle de ortaya konduğunu dile getirdi ve kesin olan şey aracın Suriye istikametinden geldiği ve Türk kayıtlarında bulunan bir araç olmadığıdır dedi.
11 Şubat 2013 Pazartesi günü saat 14.37 sularında Cilvegözü Karahudut kapımızın 21 metre dışında park etmiş bir aracın infilak etmesi sonucu maalesef 13 kişi hayatını kaybetmiş ve 26 da yaralı söz konusu.
Adalet Bakanı Sadullah Ergin, Cilvegözü Karahudut kapısının 21 metre dışında park etmiş aracın infilak etmesi sonucu 13 kişinin öldüğünü, 22 kişinin de yaralandığını belirtti. Olaya sebep olan aracın Suriye istikametinden gelerek patlamadan 20 dakika önce Cilvegözü hudut kapımıza 20 metre uzaklıkta park ettiğini ifade eden Bakan Ergin, olaya ilişkin önemli mesafeler kat edilmiş durumda. İnşallah yakın bir zamanda içerisinde olayın sorumluları ile ilgili daha geniş bilgiler sizlerle paylaşılacak duruma gelir. Ben bu terör olayını lanetliyorum. Milletimizin başı sağ olsun diye konuştu.
26 yaralının 11'i ayakta tedavi edilerek taburcu edilmiş durumda. Yatar vaziyette 15 hastamız var, yaralımız var. Bu 15 yaralının 8'inin durumu ciddi, ağır durumda. Bu 8 ağır yaralının 3 yaralısı da Türk vatandaşı. Olaya sebebiyet veren araç Suriye istikametinden gelerek Cilvegözü hudut kapımıza, gümrük sahasına 21 metre mesafede park ediyor ve patlamadan 20 dakika önce olay mahalline park ediyor.
14-17'de görüntüsü var.
Bu park olayından 20 dakika sonra patlama gerçekleşiyor ve bu sonuç ortaya çıkıyor.
Patlama sonrasında Suriye tarafında da yaralıların kaldığı yönündeki iddiaları da yanıtlayan Adalet Bakanı Sadullah Ergin, istihbarat birimleri, güvenlik birimleri Suriye'nin Babıl Havva bölgesindeki unsurlarıyla görüşerek olayın mahiyetini anlamaya çalışıyor. Tam Türkiye girişinde patlama gerçekleştiği için patlamanın Suriye kısmındaki bazı yaralılar Suriye tarafına geçirilmiş durumda. Orada bir miktar yaralı var ama oradaki yaralıların durumuna ilişkinde daha sonraki gelişmelere göre bilgi verebileceğiz diye konuştu.
Ama oradaki yaralıların durumuna ilişkinde daha sonraki gelişmelere göre sizleri bilgilendireceğiz. Var, var.
Türk vatandaşımız var mı aralarında efendim?
Şu anda kesin tespit
Onunla ilgili muhtelif bilgiler geliyor. Şu anda orada 8 yaralı olduğu şeklinde bilgiler var ama bunların milliyetine ilişkin net bilgiler belki ilerleyen saatlerde ortaya çıkar.
Bakan Ergin, patlayıcının cinsinin belirlenip belirlenmediği yönündeki soru üzerine de patlayıcının türüne ilişkin adli soruşturma esnasında olay yerindeki bulgular adli tıpta inceleniyor. Onlar ilerleyen saatlerde ya da günlerde sizinle paylaşılacaktır. Şu an için ilave bir bilgi yok yanıtını verdi.
Şu aşamada paylaşabileceğimiz ilave bir bilgi söz konusu değil. Bu kapı mevcut misyonunu devam ettirecek fonksiyonlarını tekrar kazanacaktır. Bu açıdan adli ve idari soruşturmayı yapan birimler yarın bu soruşturmaların tamamladıkları anda olay mahallindeki bulguları tam anlamıyla topladıktan sonra burayı teslim edeceklerdir.